Çoklu ambulans. Çoklu ambulanslar aynı anda dört yaralı taşıma kapasitesine sahip ambulanslardır. Ambulans ekibi bir sürücü ve dört sağlık personelinden oluşur. Çoklu yaralanmalarda yaralıların olay yerinden daha çabuk transport edilmesi amacıyla kullanılırlar. Sedyeler ranza şeklinde dizayn edilmiştir. iki adet sol ve iki adet sağ tarafta toplam dört sedye bulunmaktadır. Üst kısımdaki sedyelere en az müdahale edilecek olan stabil hastalar yerleştirilirken alt ranzalara iki sarı kodlu vaka ya da bir kırmızı ve bir kırmızıya dönmeyeceğinden emin olunan sarı kodlu vaka yerleştirilir. Ranzalar hidrolik fotosel sistemleri ile hareket ettirilerek yükseklik ayarları yapılabilir teknolojiye sahiptirler. Üzerindeki fotosel sistemi alt ranzada hasta varken üst ranzanın aşağı inmemesini sağlayan güvenlik sistemine sahiptir. Bu özelliğinden dolayı alt ranzalardaki hastalar taşınmadan üst ranzaların hidrolikli fotosel sistemleri hasta taşınmasına izin vermez. Çoklu ambulanslarda aynı anda dört yaralıya müdahale edilebilecek ekipman bulunmaktadır.